Spor yapmanın faydalarını anlatacağız sizlere bugün. Geçen videomda başarılı olabilmiş miyim? Tıklanma rekoruna göre göreceğim. Bakalım. Şimdi spor yapmanın faydaları bugünkü konumuz. Hepsini teker teker sizlere söyleyeceğim. Sağlığınızın değerini ne anlamanıza yardımcı olur. Yaşam kalitenizi arttırmasına göre geliştirmesine yardımcı olur. Fiziksel performansınızı geliştirir. Kalp rahatsızlığı riskini azaltır. Maksimum oksijen kapasitenizi arttırır. Yüksek tansiyon riskini veya ilerlemesini azaltır. Yüksek tansiyonu olanların tansiyonu kontrol altında tutmasına yardımcı olur. Kandaki trigliserit seviyesinin seviyesinin azaltır. Kandaki iyi kolesterol H D L arttırır. Dinlenme kalp atımını düşürür. Kalp damar dolaşımını geliştirir. Anaerobik eşiğini, eşiği, eşiği arttırır ve bu da da çabuk yorulma, yorulma olmuyor, olmaz, çabuk, çabuk yorulma. Sağlıklı kaslarımızın kandan oksijen çıkarma kabiliyetini arttırır. Damarların, kanın damarlarda daha hızlı ilerlemesini sağlar. Sağlar. Şeker hastalığının gelişme riskini azaltır. Sigarayı bırakmanıza yardımcı olur. En önemli konu tabii ki sigara. Sigarayı bırakalım. Sağlıklı olalım. Gerçekten sigarayı bırakalım. Ve şaka. Şaka olayları dört bir yana oluyor. Ambulans arayıp şaka diyorlar. Sigara bıraktırma atını alayıp daha komik şakalar yapıyorlar. Gerçekten o şakalardan bir tanesini isterseniz söyleyeyim sizlere. Sigara bırakın falan filan diyorlar. Gerçekten böyle davranışları istemiyoruz. Biz istemiyoruz. O yüzden öyle davranışlar yapmayalım. Bugünkü konumuz böyleydi. Sizlere şimdi spor fikstürü söyleyeyim. Bugün bu haftanın fikstürünü söyleyeyim. Bu hafta bitti, biten maçların fikstürünü söyleyeyim sizlere. Şimdi söylüyorum. Bakalım fikstürümüze. Evet. Maçlar daha ha bitmemiş. Daha bu hafta daha bitmedi maçlar. Biten maçları söyleyeyim sizlere. Torku Konyaspor bir, Kasımpaşa iki, Eskişehirspor sıfır, Galatasaray sıfır, Kayserispor bir, Saracoğlu Spor üç, Antalyaspor bir, Bursaspor iki, Fenerbahçe beş, Sivasspor iki.
Bu yarın Beş, Beşiktaş bugün Beşiktaş Gaziantepspor'la oynuyor. Karabükspor Gençler Birliği ile oynuyor. Çaykur Rizespor Kayseri Erciyes'le oynuyor. Ve Akhisar Belediyespor Trabzonspor maçı yirmi dakika sonra başlayacak. Evet, şimdi haftaya haftaya bak haftaya bakalım mı? Bakmayalım, haftaya gerek yok. Daha sonra söyleriz. Puan durumunu sizlere aktaralım. Birinci Beşiktaş, ikinci Fenerbahçe, üçüncü Kasımpaşa, dördüncü Galatasaray, beşinci Karabükspor, altıncı Eskişehirspor, yedinci Sanica Bora Elazığspor, sekizinci Bursaspor, dokuzuncu Gençler Birliği, onuncu Çaykur Rizespor, on birinci Akhisar Belediyespor, Trabzonspor on birinci, on ikinci, on üçüncü Sivasspor, on dördüncü Torku Konyaspor, on beşinci Kayserispor, on altıncı Medikal Park Antalyaspor, on yedinci Gaziantepspor ve on sekizinci Kayseri Erciyesspor. Canlı skorlara bakalım. Süper Süper Lig canlı skorları Beşiktaş şu an iki sıfır yeniyor, doksanıncı dakika maç.
Oğlum o kadar uzun video var.
Karabükspor Gençler Birliği ile sıfır sıfır. Çaykur Rizespor bir sıfır Kayseri Erciyesspor yeniyor, kırk beşinci dakika ilk yarı bitti. P T T birinci Lig Adana Spor bir, Manisa Spor bir, Buca Spor bir, Tavşanlı Spor sıfır, Samsun Spor bir, Fethiye Spor sıfır, Samsun Spor sıfır, Fethiye evet demiştik onu. Şanlıurfa bir, Kahramanmaraş Spor sıfır.
O kadar uzun video olmaz.
Evet sayın seyirciler.